Arkadaşlar merhaba. Bugün size temel bohçalamasından bahsetmek istiyorum. Temel bohçalama yalıtımında birçok malzeme kullanılabilir. Bununla ilgili normal membran vardır, puruf membran vardır ya da serpme, kristalize malzeme dediğimiz izolasyon malzemeleri vardır. Biz bu projemizde puruf membranı tercih ettik. Puruf membranı niye tercih ettik? Puruf membranın şöyle bir özelliği vardır. Beton döküldükten sonra beton hidratasyon ısısıyla şu yüzeyindeki özel malzeme betonla kilitlenir ve iyi bir sızdırmazlık oluşturur. Yani o beton ısısıyla birlikte eriyerekten kaynaşır ve kaynaştıktan sonra herhangi bir şekilde e, beton yüzeyiyle şey arasına, e, membran arasına su girmesi, sızdırmazlığı e, engellenmiş oluyor. Yani bu anlamda puruf membran hem ekonomik hem de iyi bir yalıtım malzemesi ve ayrıca da iyi bir koruma malzemesidir. Ee, ve puruf membran uygulaması